Aha baban anan iyi mi? Koca şehir Sivas'a geldik canım. Kardeş bugün Sivas'ın neresini gezeceğiz?
Emmi bugün istasyon caddesini gezeceğiz.
Allah Allah.
He abi, ben orayı duyduydum. Büyük ora büyük.
Büyük olmaz mı? Büyük tabii, büyük.
Hadi meraklandım, gedek de gezek hele.
Hadi.
Hadi.
Hadi gelin bakalım.
Emmi burası da Tokat Cumhuriyet Meydanı gibi ama daha süslü.
Bizim Cumhuriyet Meydanı da iyice ama burada bayağı büyümüş kardeş ya.
Emmi.
He.
Buraya bana bir internet kafe açak mı?
Lan yavrum sen önce borcunu öde be ya.
Memiş emmi, Sivas'ı nasıl buldun?
Yiğit memleket kardeşim Sivas. Sivas'ta yiğit, Tokat'ta yiğit. Hele ikisi bir oldun muydu var ya, baba yiğit olurlar baba yiğit. O yüzden ne diyor kardeş? Tokat, Sivas yan yana, darısı da Çorum'a.